Efendim sevgili takipçilerim, hatırlayacaksınız geçen sene yine bu zamanlar dermatolog doktor Aslı Eralp hanımefendi ile bir video kaydı yapmıştık. Çünkü kendisinin ürünlerinin Türk malı olması evet benim için çok önemli ama bilen bir insan tarafından yapılıyor olması çok önemliydi. Ayrıca kendisinin dermatolog olması ve özel moleküllerle çalışması da çok ilgimi çekmişti. Dedim ki bunu herkes tanımalı, öğrenmeli. Hazır şimdi Eylül ayını bitiriyoruz. Herkes yazdan hasarla döndü. Aslı Hanım'dan hem yenilediği formülleriyle ilgili konuşalım hem de sizlere tavsiye verelim istedik. Aynı zamanda kendisinden bir de indirim kuponu rica edeceğim yine videonun sonunda. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hoş bulduk Ayşenur Hanımcığım. Tekrar sizinle birlikte olmak beni de çok mutlu etti. Tabii ki şimdi artık yazı bitiriyoruz. Yazın cildimize verdiği bir takım hasarlar var tabii ki de. Bunları mümkün olduğu kadar en aza indirmek için neler yapmalıyız, neler kullanmalıyız? Bunları sağlıklı bir şekilde bizi takip eden insanlara söylemeyi ben de çok istiyorum, anlatmayı. O da sizin aracılığınızla oluyor. Teşekkür ederim.
Sağ olasınız. Şimdi Dermis Vital serisini ben geçen sene kullanmış, hatta 2 ay sonra bittiğinde yorumlarını da anlatmıştım. İçerisinde neler var? Neden işte sabahleyin C kullanalım, akşamları retinolle destekleyelim, nasıl bir iyileşme olur diye. Ancak beraberinde bu retinol serumla beraber bir de hyaluronik asit serumumuz var. Hepsinin formüllerini, ürünleri yenilemişsiniz. İlk önce bir bunları bilmek isterim ki insanlara da hani bazı biliyorum kozmetikle bir yere kadar işlemler yapabiliyoruz.
<laughs>
Çok derinleşmiş problemler için medikal estetik uygulama gerekebilir ama bunlarla düzenli kullanımla sanki hanımlar bir şeyleri düzeltebilirmiş gibi geliyor. Neleri değiştirdiniz yeni seride?
Şimdi şöyle, normalde günlük hayatımızda cildimizi yıpratan bir takım dış etkenler var. Bunlardan tabii en büyük sebep ultraviyole. Ama onun dışında farklı ışık dalga boyları da artık cildimizde bir takım hasarlara, DNA hasarına sebep olduğundan tabii ki güneş koruma çok önemli ama antioksidan içerikler de bunun yanında mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim güneş koruyucumuzda zaten VCIP, yani yeni jenerasyon bir C vitaminimiz var. Ama buna daha hani ek olarak daha fazla etkiyi arttırmak amacıyla bir C serumumuz vardı. %15 askorbik asitimiz <laughs> var ki dolu dolu bir ürün. Sadece askorbik asit yok. Onun etkisini arttırmak üzere içinde E vitamini var, glutatyon var. Dolayısıyla oldukça ve ferulik asit tabii ki C vitamininin hem stabilitesini arttırmak için hem yine etkisini arttırmak için çok hani hoş bir ürün. Hastalar da bundan çok memnun kalıyorlar.
Bunu biz normalde güneş koruyucumuzun altına sabah dışarı çıkmadan önce mutlaka desteklemeliyiz. Güneş koruyucumuzu da üzerine sürmemiz gerekiyor. Tabii Dermis Vital serisinde hem biliyorsunuz bir kremimiz var. Bu içerisinde %1 evet neodermil içeren çok güzel bir krem.
Evet.
Neodermil ödüllü bir molekül. Özellikle kırışıklıklar üzerine yapılmış ve kanıtlanmış deneysel çalışmaları var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten etkileri çok güzel. 15. günden itibaren başlıyor. Tabii artarak devam ediyor etkisi. Kolajen
Sabah akşam kullanılacak değil mi ama bu yani her zaman serum altı.
Evet, normal.
Hı.
Evet, sabah akşam kullanılıyor. Bunun yine göz çevresi kremi de yine aynı şekilde %1 neodermil içeriyor. Tabii mesela yüz için kullandığımız kremimizde aynı zamanda riboksil var. Biraz böyle hücre ATP sentezini arttıran bir şeker türevi. Yine C vitamini, hyaluronik asit var. Göz çevresi kremimizde de hem biraz morlukları azaltsın diyerekten kafein koyduk içine. Dolaşımı rahatlatıyor kafein. Bunun dışında da biraz botoks etkisi versin ya da yapılmış botoksumuzun süresini biraz uzatsın diyerekten argirelin var içinde. Dolayısıyla bu da çok gerçekten güzel bir yapı oldu. Bundan kullanan kişiler gerçekten çok memnun kalıyorlar. Umarım siz de kalmışsınızdır.
Ben yaklaşık 1,5 aydır kullanıyorum. Ben 64 yaşındayım. Ayıptır söylemesi diyeceğim şimdi ama nasıl bilmiyorum.
Harikasınız, harikasınız. Ben bunu bir dermatolog olarak söylüyorum. Çok gerçekten cildinize iyi bakıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çünkü siz benden daha iyi ifade edersiniz ama yaş ilerledikçe onarma da zorlaşıyor. İçeriden bir şeyler takviye, belki biraz medikal estetik ama gerçekten ben bu göz kreminden huzur buldum diyeceğim. Kırışıklarım gerilip yok olmadı ama daha yumuşak, göz çevrem daha canlı, daha diri gibi duruyor ki daha başlayalı birkaç zaman oldu işte, çok değil. Ben bundan memnunum. Gönül elçisi olabilirim <laughs> yani bu göz kreminin. Ama Dermis Vital serisi komple bütün yaşlanma belirtileri için hani savaşan bir şey. Yani 30'lu yaşlarda başlanırsa muhtemelen benim yaşıma geldiğinde 40 falan görünebilirler.
Evet, evet.
Onu da söylemek <laughs> istedim. Bu arada melakürünüzden ben 2 şişe kullandım geçen sene. Bu lipozomal serumdan.
Evet.
Şişesi benim için çok önemli. Yani ben bir kozmetolog olarak ambalajından, şişesinden, pipetinden, airless olup olmamasından bir sürü şeyine göre değerlendirme yapıyorum. Koyu renk şişede olması, gayet dolapta tutuyorum ama C vitamininin stabil kalmasına yardımcı olması, ışıktan korunması, damlalı falan benim çok hoşuma gitti ve ben memnun kaldım kendi sorunlarım için.
Kesin.
Bir de geçtiğimiz ay çıkardığınız bir sensinouveau seriniz var.
Evet, evet.
Bunu biliyorsunuz ben gönüllü.
Çok var Aslı Hanım. O kadar çok rozalı ya da dermatitli ya da cildin tahammül seviyesi artık limite gelmiş insan var.
Çok. Evet, evet.
Bu sensinouveau'yu nasıl anlatabilirsiniz bize?
Kesinlikle.
Yani bu hassaslar için.
Tabii. Şimdi şöyle, ben de dermatolog olarak son yıllarda kırmızı yüzler, rozasea hastalığını çok daha fazla gözlemliyorum. Tabii bunda işte yediğimiz yiyeceklerden, hani maruz kaldığımız işte çevresel faktörlerden, streslerden, birçok şeyden hani bunun artışını gözlemliyoruz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla da dermatolojik bir hastalık rozasea.
Hı hı.
Buna bir şekilde hani hastayı rahatlatacak çözümler üretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben de hani son dönemde böyle bir seri oluşsun istedim. Bunun için de farklı molekülleri araştıraraktan hem hani hastanın o inflamasyonunu baskılayalım, hem damar oluşumunu bir nebze azaltalım. Bunun üzerine kurulmuş bir aslında seri bu. Ben hani yüz güldüren diyorum çünkü içindeki mesela nörofrolin var.
Hı hı.
Gerçekten stres hormonunu, kortizolü baskılıyor, endorfini arttırıyor. Yani aslında bizi mutlu eden <laughs> hormondur normalde. Bunu arttırıp yüzümüzü güldürüyor. Yani hani oradaki kızarıklığı bir nebze baskılıyoruz, kolajeni arttırıyoruz, antiinflamatuar etki sağlıyoruz cilt yüzeyinde.
Hı hı. Hı
Yine dermoklorella özel bir molekül yine. Bu normalde damarsal yapımı arttıran hormonu baskılıyor. Bu şekilde damar yapımını bir nebze dediğim gibi azaltmış oluyoruz ciltte. Enoksolon var. Bu da yine meyan kökünden elde ediliyor. Yani bunların hepsi aslında birleştiğinde bir de postbiyotiklerle hem floramızı biraz dengeye sokmuş oluyoruz.
hı.
Çünkü biliyorsunuz asıl bu floranın bozulması da demodex dediğimiz bir parazit türünün artmasına sebep oluyor cilt yüzeyinde.
Heh, evet.
Normalde aslında hepimizde olabilecek bir parazit ama bu flora bozulduğu anda bir anda sayısı inanılmaz artıyor ve hastada yanma, batma, kaşıntılar ve aşırı hassasiyete sebep oluyor. İşte bu yüzden de florayı dengelememiz gerekiyor. Bunun sayısını azaltmamız gerekiyor. O yüzden hani bu ürün gerçekten güzel bir ürün, efektif bir ürün.
Evet.
Ama tabii ki hastada oluşmuş kılcalları bir krem yok edemez ne yazık ki.
Heh, onu isteyecektim söylemenizi.
<laughs>
Çünkü öyle sanıyor çoğu insan. Bunu süreceğim kılcağı da var benim geçecek diye. Çok anlatın onu da Aslı Hanım.
Evet. Evet, yani bu bize bir destek.
Gerçekten öyle.
Hani cildimize bir destek ama oluşmuş kılcalları kapatmak için şimdi elimizde çok özel lazerler var. Ben de mesela ProYellow'u kullanıyorum. Son teknoloji bir lazer.
Heh.
Hastalarım gerçekten çok memnunlar. Rozasea hastalarım inanılmaz rahat ediyorlar. Bana böyle güzel güzel yazıyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Gerçekten hani Bunu yaşamayan çok bilemez aslında ama ciddi anlamda sosyal hayatı etkileyen bir hastalık ne yazık ki. Ve ileri dönemlerinde de daha da hani cildin yapısı kendisi bozuluyor, işte burun büyüyor mesela rinofima diyoruz.
Evet. Kabarıyor tabii.
Kabarıyor, çok ciddi işte papüler püstüller oluşuyor. Yani dolayısıyla hani hastalığı yok edemiyoruz. Bu genetik yapımızda olan bir şey ama hastaları gerçekten rahatlatabiliyoruz.
Hı hı. Bahsettiğiniz lazerin uygulamasını ben internette bir yabancı dermatoloğun sayfasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok yakın plan çekmişlerdi. Yellow lazer öyle bir şey diyordu, hatırlamıyorum şimdi.
Evet.
Yakın plan görüyorsunuz. Lazer atılıyor. O kılcal damarların hat halindeki koyuluğu çat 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 yok oluyor kırmızılıkla beraber. Dedim ki yani kılcal damarları artık böyle hani dediğiniz gibi en kötü safhaya gelmiş bir insan için mucize gibi bir şey bu. Yani lazerle bunları sildirip rahatlatıp ardından Sensinouveau'yu kullanarak o mikrobiyomun yeniden oluşmasını sağlamak bence tek ve en iyi çözüm olacak diye bunları düşünüyorum. Peki bu rozalı hastalara Melakür'ün bu lipozomal C serumunu da verebilir miyiz bunların altında?
Evet.
Çünkü C vitamininin damarlara, sağlığa faydası olduğunu biliyoruz ama sürmeli mi?
Evet, evet. Şimdi burada tabii bazı rozasea hastalarında cilt daha yağlıdır.
Heh.
Ama bazılarında hani kurudur. Şimdi %15 askorbik asit aslında yüksek bir oran.
Evet.
Dolayısıyla yağlı ciltlerde tam tersi yağı da dengelediği için çok hani hastaları rahatlatıyor. Ama kuru ciltlerde biraz daha az oranlarla başlamak gerekebiliyor.
Ah.
%5'ler, %10'larla başlamak gerekebiliyor. Onu da tabii biz dermatolog olarak hastanın cildini hani görerekten buna göre tavsiye ediyoruz açıkçası.
Tamam. Ben de aklımda tutacağım bunu. Diyeceğim ki eğer cildiniz yağlıya dönük bir rozaysa C vitamini serumunu da destek olarak kullanabilirsiniz ama kuru bir cilde sahipseniz daha düşük oranlarda C vitamini içeren bir şeyle başlamak daha doğru olacaktır. Peki son sorum. Herkes evine geldi, çocukları okula yolladı, kadın aynaya bakıyor, yüzü gözü leke içinde. Gerçekten evde nasıl bir destek yapabilir? Yani Dermabien serisinden. Çünkü ben güneş ürünlerinizi de kullandım sizin. Ve beni en şok eden şey, geçen sefer de söylemiştim. Renklendirilmiş güneş kremleri çok böyle insana riskli gelir. Yani ya süreceğim ben bunu, cildime uyacak mı falan. Hayatımda kullandığım en doğal, hem fondöten gibi hem cildime uyumlu hem de sürerken rahatsız olmadığım, gün içerisinde de beni germeyen bir şey yapmışsınız. Güneş kremi. O açıdan da yani gerçekten bravo.
<laughs> Çok sağ olun. Ya içeriği zaten dermasoların çok zengin. Sadece bir güneş koruyucu değil, içinde genel olarak cildi besleyen işte hyaluronik asit, antioksidanlar, ondan sonra delentigo dediğimiz leke karşıtı özel bir molekül.
Evet.
Bunlar da bulunduğu için hani her şeye karşı aslında cildi korumuş oluyor. Mesela benim de yüzümde şu anda sadece dermasolar var, bir de allık var.
Çok güzel.
<laughs> Evet, yani evet kapat, hani böyle direkt bir fondöten gibi değil ama renk tonunu dengeleyen bir ürün.
Hı.
Şimdi leke tabii bu da bir cilt hastalığı.
Evet.
Hep hastalar mucize bekliyorlar. Sosyal medyada böyle mucizevi önceler sonralar görüyorlar. Ama öyle bir şey yok lekede, mucize yok. Yani bunu bir hastalık olarak, cilt hastalığı olarak kabul edip genetik yapısında olduğunu hani bunu bilip hasta aslında ona göre bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bizim burada dermatolog olarak da yaptığımız, bana gelen hastalarımda da bir yarım saat en az zaten konuşuyorum hastamızla. Ondan sonra ona bilgileri veriyorum. Bunun nasıl bir hastalık olduğunu anlatıyorum. Burada önemli olan bir, melanin sentezini mümkün olduğu kadar azaltmak.
Baskılama.
Yani bir fabrika çalışıyor sürekli, bunu mümkün olduğu kadar çalışmasını azaltmak, yavaşlatmak.
Hı hı.
Bunun için işte Melakür serisini ürettik.
Hı.
Tirozinaz enzimini mümkün olduğu kadar hem inhibe edip hem de bir yandan antioksidanlarla cildi besleyip inflamasyonu da azaltacak böyle özel bir seri oldu. İçerisindeki moleküller şu anda yurt dışında çok çok böyle hani leke üzerine etkili diyebileceğimiz kremlerin içeriğinde bile olmayan moleküller. Çünkü yüzdeleri ben özellikle maksimum seviyede, yani cilde gerçekten fayda sağlayabilecek seviyede tutmaya çalışıyorum.
Evet.
Sonuçta bunları kullanıp güneş koruyucularını da düzenli bir şekilde hem içeride hem dışarıda 2-3 saatte bir yenilemeleri gerekiyor.
Ne?
Ama ne olursa olsun en hani fazla koruyan güneş koruyucu bile %98 koruyor cildi. %2 oranında yine biz ultraviyoleli alıyoruz ve ister istemez yine bir lekelenme olayı yaz döneminde hastalar yaşıyorlar. Bunun dışında tabii cildi onarmak çok önemli. Yani biz neden işte 20'li yaşlarda leke problemini yaşamıyoruz da işte daha sonralarında bunu gözlemlemeye başlıyoruz? Tabii hormonal bir takım sıkıntılar olmadığı sürece. Çünkü bağ dokusu direncini kaybediyor yaşla beraber.
Hı hı.
Kolajen seviyemiz azalıyor, elastinler azalıyor. Dolayısıyla bir cildimiz dış etkenlere karşı artık kendini çok koruyamaz hale geliyor.
Hı hı.
Bunu da mümkün olduğu kadar güçlendirmek amacıyla hani biz işte profesyonel uygulamalarda böyle mezoterapiler, işte cildin altına hyaluronik asit, amino asit, vitaminler ve yine leke açıcılar vererekten cildi hem yeniliyoruz hem de lekelenme olayını azaltıyoruz. Bu çok çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bunu aksatmamalarını tavsiye ediyorum. Yani kış dönemlerinde cildi beslemeleri gerekiyor. Elinizde galiba retinol var, değil mi?
Evet, retinolü geleceğim çünkü ben retinol mucizesini çok iyi yaşamış biriyim.
<laughs>
Yani yaşıma en uygun diyeceğim ama retinol kullanmanın yaşı da yok. Yani belli bir sorunu ya da hücreleri tekrardan kırbaçlayıp kalk ulan hizaya gir, doğru dürüst üre, doğru dürüst büyü demenin başka bir yolunu bilmediğim için bunu ben çok sanki mucizevi bir şey olarak düşünüyorum. %5, binde beşlik değil mi sizin retinolünüz?
Binde 5 tabii.
Bunu nasıl kullanacaklar?
Evet.
Akşam bu, sabah C vitamini mi Melakür serisinde ya da bunu ayrı mı tutmak gerekecek?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Retinol zaten tüm ciltlerin ihtiyacı olan bir molekül. Ciddi anlamda dermal tabakayı kalınlaştıran çok önemli bir molekül.
Hı.
Yani dermatolojide aslında vazgeçemediğimiz bir molekülümüz.
Ha, tamam.
Şimdi burada bizim direkt ben retinol serum demedim farkındaysanız. Regenerating serum dedim.
Regenerating serum.
Neden regenerating serum dedim?
Hı hı.
Çünkü bunun içinde de neodermil var. Yani bir yandan cildi yeniliyoruz.
Hı.
Yani o Dermis Vital'in kremine hem destek vermiş oluyoruz hem de Çinko PCA var. Çinko PCA'de ciltteki yağ dengesini sağlayan özel bir içerik.
Hı hı. Evet.
Hyaluronik asit var. O retinolün biraz kurutucu etkisine karşı cildi biraz nemlendirmek, direncini arttırmak amacıyla. Dolayısıyla da bu aslında kombine bir serum oldu. Retinol gündüz kullanılmaz. İki nedenden kullanılmaz. Bir, zaten retinolü gündüz sürdüğümüz zaman ultraviyole retinolün etkisini tamamen yok eder.
Evet. Evet.
Bir de tabii şöyle bir şey var. Yazın retinol kullanılmaz diye bir şey var halk arasında.
Yani ben de korktum.
Yanlış bir kanı var.
Hı hı.
<laughs> Yani şöyle bir şey var. Retinolü fazla kullanırsak cildi soyma etkisi tabii cildin üst tabakasını götürdüğü için ultraviyoleye karşı açıyor cildi.
Ha, açık olacak. Evet.
Ama biz eğer zaten bunu rutinimizde var ve soymadan, böyle cildi kurutmadan kullanıyorsak eğer hiçbir aslında sıkıntısı yok. Yazın da çok rahat geceleri kullanılabilir. Ben normalde haftada 1 veya 2 ile başlanmasını tavsiye ediyorum.
Tamam.
Hiç kullanmamışlar şimdiye kadar retinol hiç ciltlerine değmediyse haftada 1 ile başlayıp yavaş yavaş 2'ye sonra 3'e çıkabilirler.
Hı hı.
Aralıklı olarak gün aşırı veya 2 güne bir.
Hı hı.
Ondan sonra bu tabii cildi bir süre sonra artık kendileri de hani fark edecekler. Daha böyle canlı, daha parlak, lekeleri hani azaldığını da hissedecekler. Gözeneklerin azaldığını hissedecekler. Yine kırışıklıklarda dönüşüm, değişim olacak, azalacak. Ama bu tabii böyle bir mucize gibi anlık bir etki değil. Retinolün yapılan çalışmalarında en az zaten 6 ay hani kullanılması gerekiyor ki tam hani retinolün gerçek etkisini biz görebilelim cilt altımızda.
Evet.
O yüzden hani bunu düzenli, uzun süreli kullanmaları gerekiyor.
Hı hı. Zaten hep söylediğimiz de o, yani cilt bakımı demek aslında dişinizi nasıl sadece birine gülümseyeceğiniz zaman <laughs> fırçalamıyorsunuz sabah ve akşam. Dişin genel sağlığı ve sürekliliği için gerekli. Cilt bakım ürünlerinde de hep söylediğim o bana yazan insanlara internette 50 binden fazla insana cevap vermişim ben son 20 yılda. Bu delilik biliyor musunuz? Yani hakikaten delilik. Tabii ki dermatolog değilim. Kozmetolog olmak bambaşka bir şey, dermatologluk başka ama çevresel faktörlere karşı neyi ne zaman kullanmak gerek, ne kadar da bir arındırma, bunları sürekli ve düzenli yapmanın nasıl geleceğe bir yatırım, sadece güzellik anlamında da değil aslanım. Yani insanın sağlıklı yaşlanması kadar güzel bir şey yok. Ben Ankara'ya geleceğim boynum için size.
Kesin.
<laughs> Şimdi gelemedim.
<chuckles>
Anladığım kadarıyla eller ve boyun en çok zorlanılan bölge değil mi?
En çok yaşımızı gösteriyor. Öyle gerçekten de.
Vallahi kremi bandırıp yatsanız bile sabah kalkınca yaşınızı dönüyorsunuz. Ama retinolü ben ne bileyim çok mucizevi bir şey olarak her zaman görmüşümdür. Ve beşlik bir oran dediğiniz gibi başlamak için hoş.
Tabii.
Benim korktuğum çok yüksek oranlarda retinol içeren ürünleri kullanarak sanki yüzünü cifliyormuş. Hani tencereyi nasıl kazıdıktan sonra alttan parlak metal çıkar.
Hı hı.
Her seferinde diyorum ki cildiniz tahta değil, fayans değil. Onun için yüksek değil, mini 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 başlıyoruz.
Tabii tabii kesin.
Bu da başlangıç için iyi bir oran değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tamam, süperdir. O zaman bana bir de indirim kodu vereceksiniz ki alışveriş yapmak isteyen hanımlar hiç olmazsa, çünkü okullar da açıldı biliyorsunuz.
Tabii.
Tamam, anneler de güzel olmak istiyor ama hani mesela %20 gibi bir oran güzel bir indirim olur diye düşünüyorum. Onları da rahatlatır, çocuklarını da gülümseyerek karşılarlar.
Tabii. Ben de tabii kullanmalarını çok istiyorum. Kullandıkça çünkü faydalarını gördükçe zaten bana öyle güzel geri dönüşler oluyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Sizin de hani takipçilerinize böyle bir indirim kuponu yollayacağız. <chuckles>
Tamam, teşekkür ederim. O zaman geçen seferki gibi yine Ayşenur yazıp, yani Ayşenur 20 yazarlarsa dermabien.com'dan girip, TR'si var mıydı?
Dermabien.com.
Dermabien.com, o kadar Ayşenur Hanım.
Tamam, o kadar. Oradan girip alışveriş yaptıklarında %20 indirim alabilecekler. O zaman da güzel bir setleri olacak. En azından 2,5-3 ay kadar gidiyor bu tip ürünler.
Evet, evet.
Doğru ve düzenli kullanıldığında. Hem onlar mutlu olsun. Hem biz Türk malı, ben çok hassasım bu konuda. Sizi de o yüzden çok seviyorum. Bir Türk kadını olarak benim için çok kıymetlisiniz.
Sağ olun, çok
Varlığınız, bilginiz, bunlara insanlara aktarma şekliniz, hizmetlerinizle ben de sizinle gurur duyuyorum. Ve Türk markalarıyla hep çalışmak istiyorum. Siz de benim kıymetlimsiniz bu anlamda.
Çok teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim dedim.
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. <chuckles> Ben teşekkür Görüşürüz.
Görüşmek üzere o zaman. Ankara'ya gelince mutlaka size uğrayacağım.
Bekliyorum her zaman. <chuckles> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.